Milli Görüş, Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi Kütahya'da evet diyecek. Kütahya İmam Hatip Mezunları ve Mensupları Derneği Başkanı ve Küresel Araştırma Düşünce Merkezi Başkanı Mustafa Önsay yaptığı açıklamada 16 Nisan'da yapılacak olan referandumda Milli Görüş, Saadet Partisi ile Büyük Birlik Partisi mensuplarının ve üyelerinin sandıkta evet oyu kullanacağını yaptığı açıklamada üstü kapalı bir şekilde açıkladı. Mustafa Önsay açıklamasına şöyle devam etti.
Ya mutlaka vereceklerdir. Yani Saadet Partisi içerisinde olan pek çok insan yine aynı şekilde yerli ve milli hassasiyete sahiptir. Yani yukarıdaki bir takım insanların söylemlerinin aşağıda tam aks bulmasını kimse beklemesin. Yani Kütahya'da yaşayan hakikaten duyarlı, yerli milli hassasiyete sahip bu davanın merhum Necmettin Erbakan hocamızdan bugüne Tayyip Erdoğan'la nereye geldiğini gören, bunun farkında olan, yapılan işleri gören insanlar. Yani şimdi tabii bir takım şeyler var. Bunları bir siyaset veya politik olarak insanlar konuşuyor. İşte gerek AB ile ilgili gerek diğer noktalardaki bir sürü eleştiri olabilir. Şunu unutmamak lazım. Yani Türkiye'de bizim şu an geldiğimiz nokta, şu andaki konuşma rahatlığımız, ifade etme biçimimizi bizim göz ardı etmememiz lazım. Ki Saadet Partisi'nde bunu göz ardı etmeyen. Yani şimdi şunu da iyi görmeli. Çünkü bunlar Saadet Partisi dediğimiz insanlar milli hassasiyet, dini hassasiyete sahip değil insanlar. Yani bu insanlar da görüyor başörtülü kızların okuduklarını, başörtülü kızların çalıştıklarını, İmam Hatip ortaokullarının açılmasını. Yani bütün bunları bunlar görüyor. Yani burada bir vefasızlık gösterilmeyecektir. Ha, siyaseten efendim yetkin, etkin, işte koltuk sahibi insanlar pek çok şey söyleyebilirler. O tip söylemleri o koltukların söylemleri olarak görmek lazım. Yoksa yerli milli hassasiyete sahip, ülkenin geldiği noktayı gören, geçmişini bilen, geçmişte olan her şeyi yaşamış, 28 Şubat'ı görmüş insanların bugün hayır demesinin ne anlamı olabilir? Yani bugün hayır diyen kesimlerin kim olduğunu biz görüyoruz. Yani bugün CHP'nin bu kadar ortaya çıkması, bu kadar aleni bir şekilde bir takım şeyler koyması aslında bir daha iktidar ortağı olamayacağı içindir. Yani Bülent Ecevit iktidara geldiğinde 28 Şubat'ta o süreçte yüzde kaç oyla geldi? Bunu görmek lazım. Yani Bülent Ecevit bu ülkede %51 alabilir miydi? Alamaz. Alamayacağı için 28 Şubat da olmazdı. Ama sistem ona göre kurgulandığı için gerektiğinde kendi ilkeleri, kendi ideolojileri için başa gelmeleri gerektiğinde kullanabilecekleri bir alan olsun diye parlamenter sistemi ona göre bunlar ortaya koymuşlar ve onun hep açıklarını bularak bizleri bu şekilde 28 Şubat'ta mahkum ettiler. Zaten bu gerçeği gördüğümüz için ve bu gerçek etrafında birleşildiği için şu anda referandumla ilgili evet hayır çalışması Partiler üstü bir noktaya gelmiştir. Şu anda hem Milliyetçi Hareket Partisi hem Büyük Birlik Partisi'nden önemli kişiler bu referandumun, yani yerli ve milli hassasiyete sahip olan herkes evet noktasında çalışmakta ısrar etmektedir. Bir gün halkımız şöyle düşünüyor olabilir, şunu görüyor olabilir, işte partilerin çalışmalarında, teşkilatların çalışmalarında yetersizlik görülüyor olabilir. Fakat bu bir parti meselesi olarak görülmemesi gerekiyor. Yani bunun içinde AK Partisi de, MHP'si de, Büyük Birlik'te olanlar da ki Saadet'ten de hakikaten sağduyu sahibi olan, yerlilik ve millilik hususundaki hassasiyetlerini yitirmemiş herkes bu referandumda evet vermenin, sonucun evet çıkmasının öneminin farkındadır. O yüzden meseleye böyle bakmamız lazım. AK Parti açısından bu çok önemli bir gündür yani 16 Nisan. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti hareketi ülkemizde 14 yıl boyunca çok iş yaptı. Yani yollar, bayındırlık faaliyetleri, hastanelerle ilgili bütün bu gelişmeler, ücretlerdeki iyileşmeler, halkın refah seviyesinin geldiği nokta, milli gelir hasılasının ulaştığı rakamlar, ekonomik olarak büyüklüğümüz, dünya üzerindeki siyaset anlamında, ülke anlamındaki etkinliğimiz, bütün bunlar önemli hizmetler. Fakat hükümet sistemini, yani referandumla başkanlık sistemine geçiş bütün bu hizmetlerin çok üstünde bir hizmet. Ve hakikaten bu Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye yapabileceği en büyük hizmet olacaktır. Hizmetlerin şahı olacaktır ve başı olacaktır. Bunu böyle görmemiz lazım. Parti içerisindeki kırgınlıklar, teşkilatlarla ilgili soğukluklar, şunlar bunlar, bütün bunların hepsi 16 Nisan'dan sonra insanların gündemine gelmesi lazım. O yüzden şimdi burada bugünlerde sen ben meselesi, kırgınlık meselesi, kavga meselesi olmaması gerekiyor. Bu milli bir durum. Ülkenin geleceği açısından önemli. Bizim evlatlarımız, torunlarımız açısından önemli. Ülkeyi şaha kaldıracak. İnşallah ülkemizi önceki asırlarda olduğu gibi dünya üzerinde söz sahibi kılacak bir değişimden bahsediyoruz. Bundan sonra içerideki bütün frenlerden ülkemiz kurtulacak. Kendi içerisindeki kavgalardan, koalisyon ortaklıklarından, bakan pazarlıklarından, vekil pazarlıklarından her şey kurtulacak ve inşallah geçeceğimiz bu sistemle beraber, başkanlık sistemiyle beraber ülkemizin önündeki bütün frenler kalkacak ve biz bu coğrafyada, Osmanlı Bakiyesi topraklarda, İslam ümmetinin yaşadığı tüm bölgelerde, hatta tüm dünyada zulmün ve akan gözyaşının ortadan kaldırılması için üzerimize düşen şeyleri yapabilecek hale geleceğiz. O yüzden bütün vatandaşlarımızı, yerli ve milli hassasiyete sahip herkesi bu noktada hakikaten sorumluluk almaya, çevresinde anlatmaya, soruları cevaplamaya, mümkünse insanların zihinlerindeki bütün o soru işaretlerini ortadan kaldırmak için çalışmaya davet ediyoruz. İnşallah ülkemizin geleceği aydınlıktır. Çok güzel şeyler olacak. Bunu hep beraber yaşayacağız.